Taka taka tak tak. Taka taka tak tak. Taka taka tak tak tak. Tiki tiki tak tak tak. Taka taka tak tak tak. Yap hadi. Yap hadi Yağız Aras. Oo. Taka taka tak tak tak. Minik kuş. Minik kuş. Gel. Tiki tiki tak tak tak. Taka taka tak tak tak. Hani kaşığın nerede? Vur. Mini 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 minnoş. Evet, hadi ben de vurayım mı? Tiki tiki. Aa, bu olmaz. Başka kaşık yok mu ya? Yok sanırım. Tiki tiki tak tak tak. Minnoş. Miniko. Oo, u, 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 u. Bak sen. Minnoş. Hadi vur. Gel. Gel birlikte vuralım. Tiki tiki tak tak tak. Mini mini bir bebek. Tatlı tatlı bir çiçek. Evet, evet, evet. Evet. Ne var? Aa, ne varmış burada? Ha? Gel. Birlikte yapalım mı? Çık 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 çık. Bak. Bunlar çok güzel, biliyor musun? Bak, bunları böyle yan yana koyuyoruz. Ağzımıza koymuyoruz. Hayır. Ağzımıza koymuyoruz ama. Ha. Evet. 1, 2, 3, 4. <laughs> Bak. Gördün mü?
Abba. Abba. <laughs> Ne yapıyorsun sen öyle? Ne? Ne varmış orada? Hani kaşığı ne yaptın kaşığı? Abba kaşık nerede? Nerede abba kaşık? Buradaymış. Gel. Tiki tiki tak tak tak. Hı? Nerede kaşığın? Evet, vur kaşığı, vur. Vur kaşığını hadi. Oo, bak burada mor, burada yeşil, pembe ve sarı var. Gördün mü Yağız Aras? Tatlış. Gitti. <laughs> İçine koydum. Ne olacak şimdi? Bravo sana. İçine koy. Yağız Aras içine koy. Yağız Aras. <laughs> Ama bu yenecek bir şey değil. Yağız kuş. Afiyet olsun. Yemek versem yemiyorsun ama. Tatlışko. Mama getireyim mi sana, acıktın mı? Oo. Benim güzel bebeğim. Aa, hadi gel. Taka taka tak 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 yapalım. Nin. Bak burada da var. Tıkı tıkı tık tık tık. <laughs> Al. 1, 2, 3, 4, 4 tane ayağı var. Vur bakalım. Vur. Tatlım, tatlım, tatlım. Ben ne hata yaptım. Yıkıldık parça parça inan. Aa, yapıştı bak. Hoppa. Allah. <laughs> Elimden kaydı. Pardon anneciğim. Bak şimdi.
Tontis tonti tontili kız, tontili tontili balçık kuş. Seni bir tek zamansız bir ölüm, bizde son bölüm gitmeden ömür benden. Beni bir tek bu yollar anlatır, sen yeter ki geç benden. Bırak her şeyi boş versen, yavaştan aşk ellerimiz. Ay bak mor, bu da yeşil. Kimse bilmez ne yaşadık. Yaşayan biz ikimiziz. Ay Yağız! Ne yaptın sen onları? Neden öyle yaptın? Aç hadi aç. Yok aç. <laughs> Kızmadım, şaka yaptım, şaka şaka. Annem. Hadi gel. Hop. Bak ne yapalım biliyor musun? Buradan geçirelim mi? Bak şimdi bak anne ne yapacak bak. Hop. Evet. Bak morlar sonra yeşiller nasıl denk geldi gördün mü? Al, bak. <laughs> Sen böyle yapamazsın ama. Yapabilir misin? Ha Aras? Yağız Aras. <laughs> Gel bakalım. Benim minik kuşum. Hoppa. Hadi ayakta dur biraz. Hadi ayakta dur. Ayakta dur. Evet. Evet. Bravo sana. <laughs> Senin neşeni yerim. Sen efendim. Sen mutlu mu oldun ayakta durunca? Aa, bak orada kim varmış? Kim izliyormuş acaba seni? Kim varmış acaba? Bak kim varmış? Acaba nene mi izliyor bizi? Yenge mi izliyor? Kim izliyor acaba? Hı? Kim izliyor acaba bizi? Hii, seni yesin ya. Yesinler seni ya. Bal çocuk bal bal. Tatlı çocuk. Bak burada kim var Yağız? Annem. Bebişim. Tatlı çocuk.
Anniş. Anniş. Kim var orada? Söyle kimsiniz? Mesaj atın bize kim varsa. Ekrana çift tıklayın de. Beğenin yayınımızı. <laughs> Ay, gı, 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 gı. <laughs> Ay, gı, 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 gı. Bak, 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 bak. Ay, gı, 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 gı. <laughs> Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Hey, dede nerede? Dede mi geldi? Nerede dede? Nerede? Sen neneyi mi daha çok seviyorsun, dedeyi mi? Doğruyu söyle. Söyle bakayım kimi? <laughs> Anneyi mi? Aa, kim var orada? Aa, saçımı yolma ama. Kim var? Acaba nene mi bizi izliyor? <laughs> Mesaj atamadığına göre nene izliyor aşkım. <laughs> Ah. Aa, saçımı yolma, acıdı. Acıdı ya. Oh, öp anneyi, aferin öp. Gördün mü nenesi oğluşum annesini öptü. Ayakta duruyor mu bu bebek? Bakayım bakayım duracak mı, duracak mı? Hadi dur bakayım, ayakta dur. Çok ani hareket etme. Evet bak burada kim var? Kim bu? Evet. <laughs> Hadi hadi başarabilirsin, başarabilirsin. <laughs> Evet öp anneyi, öp al. Aslan parçası bal. Aslan parçası bebişim, aslan parçası oğlum. Ya seni yesinler ya. Kim orada? Kim varmış orada? Söyle kim var orada? Hu hu. Bu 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 bu. Hani bu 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 bu. Ups. Ups. Tamam. Al. Anniş al. Al anniş. Aferin sana. Bal çocuk, balcık çocuk, nazlı nazlı can çocuk. Gel, gel buna vuralım. Bak. Şunları saklayalım mı içine? Böyle de yapabiliriz. Hop. Kapattık. Neredeymiş bunlar? Bul bakayım. Buldun mu? Hani bunun altında ne var bunun altında? Yağız. Bunun altında ne var? Aç bakayım ne varmış içinde. Aç hadi. Ah, ah, acıdı. Oo. Evet aç onu. Aç hadi bakayım ne çıkacak. Ne var altında? Bak. Aa, burada bir kaşık varmış. Al bakalım.
Minik kuş. Bak bunu ben böyle kaldırayım mı? Hop. Al Yağız, yakala. Al. <laughs> Tamam tamam. Kızma ya. Kızma aşkım, kızma. Minik kuşum. C. Hop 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 hop. Bu neymiş? Bu hangi renk Yağız? Bu mor, bu da mavi. Evet, bak bak bak, bunları da ne yapacağım şimdi. Bak, gördün mü Yağız Aras? Alamadın mı? <laughs> Al al. Tamam al. Hı. Bak bunları sıraladım sana, görüyor musun? Bak. Hop. Dağıttın ama her şeyi. Her şeyi. Alkış. Alkış. Alkış minik kuşa. Aferin tontiş kuşa. Aferin Yağız Aras'a. Minik Aras ne yapıyor? Minik Aras yaramazlık yaptı. Dağıttı hepsini. Al bakalım. Koydum. Bak. Al. Ne var bunun içinde? Hangi renkler var? Hangi renkler var? Ama döktün hepsini. Bak. 1, 2. <laughs> Nasıl attı? 3, 4, 5. Yağız. Yağız Aras. Ne yapıyorsun ama? Al. Böyle vur. Bak şimdi ben bunları dizeceğim. Karışma, tamam mı? Gel. Oo, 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 oo. Ne? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bak orada kim var? Kim varmış? Söyle, mesaj atın bakayım. Kim izliyor bizi? Hoş geldiniz. Ekrana çift tıklayın da görelim sizi de. Kimsiniz? Ne? Oh. Ops. Ops.
Minik kuşumun topu nerede? Aa, topu görünce nasıl oturdu? <laughs> Hani minik kuşumun topu? Dur. Önünü açmamız lazım. Oynayamayız. Bekle. At bakalım. At. At anne. Ama çok az attın. Bu top ağır mı geldi sana? Küçük topu getireyim mi? At bakayım. Aferin. Attı Yağız. Hop. Minik kuş. Ne yapmaya çalışıyorsun? Top tanıdık gelmedi mi? Bu abinin topu. Ne varmış burada? Yazı yazıyor. Ya. Oh. Çık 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 çık. Attım. At bakayım. Aferin. Attım. At hadi. At Yağız. At hadi. Ben sana vereceğim. At. Attı. Alkış. Önce alkış. Hayır. Alkış. Alkış. Aferin. <laughs> Al bakalım. At hadi. Yağız topu at. Ne varmış orada? Ne yazıyor? Ne? Star yazıyor. <laughs> Evet. Çok şaşkın bakıyor ya. Niye öyle şaşkın baktın? Hı? Atacak mısın? Uuu, geliyor, geliyor. Yağız Başkan geliyor. Hop. Attı. Top gitti. Hop, sana gelsin mi? Geldi. Aa, top çok dikkatini çekti şu an. Ne yazıyor burada? Burada da 5 yazıyor. 5 numaraymış bu top. 5 numara yazıyor, gördün mü? Attı. Allah, kameraya attım tam. Attım. At bakalım. Tut. At.
Biraz daha hızlı ittirmen lazım. <laughs> Senin küçük parmaklarını ısırsınlar. Evet, attı Yağız. Çek. Çekti. At. Aferin. Attım. Attı. Ah. Oo, bak Spider-Man'in gözleri varmış burada. Gördün mü? Abim bana ne diyor biliyor musun? Anne sen geceleri gizli gizli Spider-Man mi izliyorsun yoksa? Daha neler yahu dedim. Ben neden izleyeyim? Değil mi? Ne Yağız kuşum? Aa, attı Yağız. Geldi. Attı. Oo, <laughs> al bakalım. Seni, seni, seni ham yaparım. <laughs> Aşk bebek. Can bebek. Nazlı nazlı kuş bebek. Kim var orada? Kim var orada acaba? Kimse mesaj atmıyor ki. Kimin izlediğini de anlamıyoruz. Kim izliyor acaba seni? Bu tatlı bebişi kimler istiyormuş acaba? Hı? Abla, abi mi, teyze mi, nene mi? Uhu, uhu, tamam, onları mı istiyorsun? Tamam. Otur vereyim, otur. Otur vereyim, al. Al. Hangisini istiyorsun? Bunu mu? Bunu istiyorsun herhalde. Al bakayım. Al. Mini minna, mini minnoş, tatlı tatlı bir minnoş. Aa, gitti. Güzel mi? Bunu beğendin mi? Ben çok beğendim. Al bununla vur. Bununla ses yapabilirsin. Elini acıtırsın öyle. Evet bak ses çıkarıyor. Oo, günaydın Yiğitciğim. Gel. Gel yanıma anneciğim. Gel yanıma aşkım. Peki sen bilirsin. Ay. Hayırlı yaşa. Hapşurdun mu sen? Hoppa.
Yok. Yok seni. Abi gelmiş. Hani abi? Hani abi ya? <laughs> Evet, abisini gördü bu şaşkın çocuk. Hı. Hı, nereye gideceksin? Nereye? Aa, onu almak için mi eğildin o kadar? Al. Söyleseydim ben sana verirdim aşkım. Hı. Atayım mı bir tane? Ninnişko, minnişko, tatlı tatlı bebişko. Abin geliyor uyudu anneciğim. <laughs> Şaka gibi senin bu abin ya. Oradan kalktı geldi burada uyudu. Bak. Bak burada ne var bak. Allah. Düştü. Uuu. Tamam gel. Sıkıldın mı? Ne yapalım? Neyle oynayalım? Abisine gidecek. Hayır. <laughs> Hayır. Oh. Bırak beni. <laughs> Abiye götürmeyeceğim seni. Abi gelsin. Götürmeyeceğim seni abiye. Topa vur. Topa bir gol at. Bırakayım seni. At. Vur topa. Vur topa abine seni. Hayır, topa vurmazsan götürmeyeceğim. <laughs> Götürmeyeceğim seni abiye. Gol! Annem. Gel abisi. Gel abisi. Hop. Hoppa abisi. Abi cici. Cici abi. Abi cici. Dur Yağız Aras bekle. Dikkat et. Hı. Bak bak bak. Hii, kim var burada? Kim? Bak bak kim var burada? Yiğit kuşum burada uyuyormuş. Aa. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Tak tak. Burada kim var? Kim var burada? <laughs> Ne istiyorsun abiden sen? Tamam tamam. Gel.